Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dolar endeksi, tahvil faizleri ve VİX korku endeksini değerlendireceğiz. İsterseniz ilk dolar endeksiyle başlayalım. E, dolar endeksinde arkadaşlar geçen haftaki enflasyon verisinden sonra e, güzel bir satış geldi. E, nerelerde enflasyon verisi gelmeden? yüz üç civarı burada bir ters bayrak formasyonu zaten oluşturmuştu. Yani şu görüntüye baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir ters bayrak görüntüsü vardı. Şu şekilde oluşan ve bunun devamında satış geldi ama şu yüz iki nokta ikilerin altında çok kalıcı olamadı. Hatta yüz ikilerin altında kalıcı olamadı. E, buralarda tutunmaya çalışıyor. Bakın şu bölgede. Önümüzdeki hafta olumlu seyir devam ederse, yani aşağı yönlü hareket devam ederse ki e, yani şu yüz iki nokta yedilerin üzerine atamadığı sürece arkadaşlar e, bir alt bandı denemesi beklenebilir. Yani yüz ikilerin altında kalıcılık diyelim biz. Bizi yüz bir buçuk ile yüz bir arasındaki şu destek bandına alabilir arkadaşlar. Burası zaten bence dolar endeksinde artık e, yukarı yönlü bir tepki hareketini başlatacak son destek bölgesi olabilir arkadaşlar. Görüntü bunu gösteriyor. Yani şu şekilde baktığımız zaman şu oluşturduğu e, trend bu bölgede oluyor. Yani burada yatay geç bir süreçten sonra da düşebilir arkadaşlar. E, F E D toplantısı Şubat ayının <coughs> ilk haftasında e, yani istihdam verisinden önce olacağı için e, bir F E D gerginliği ile önümüzdeki süreçte yukarı yönlü bir hareket olabilir arkadaşlar. Zaten F E D tarafında sıfır virgül yirmi beş baz puanlık e, faiz artışı fiyatlanmış durumda piyasa adına. E, yani piyasa dolar endeksi şu bakın daha önce bu yüz beş nokta dokuzlara burayı kırarsa çok riskli olur demiştik. Tarım dışı istihdam verisinin geldiği gün burada e, çok ciddi bir satış oldu değil mi? Şu destek bandı yüz üç nokta altı ile yüz üç nokta dokuz arasındaki bölgeyi de kırıp değil mi? Aşağıdaki bölgelere hareket etti. Aslında şu ara bölge çok önemli değil. Yani daha aşağıdaki yüz bir buçuk ile yüz bir arası aslında bu hareketin artık son bulacağı yer olabilir arkadaşlar dolar endeksinde. Önümüzdeki hafta dediğim gibi olumlu seyir devam ederse yüz bir buçuk ile yüz bir arasında bu bölgeden destek bulması ve dönüş alması beklenebilir ama tabii dönüş alması dediğimiz çok ciddi yukarı yönlü hareketlerden daha ziyade e, buradan tepki aldığı zaman önde yine direnç bölgesi olarak yüz iki nokta iki ile yüz iki nokta yedi olacak ama yani biz aşağıya test ederse olarak söylüyoruz. Peki aşağıya gitmeden yüz iki nokta yedilerin üzerine atarsa o zaman arkadaşlar yüz iki nokta yedilerin üzerinde kalıcılık bizi yine tekrar şu kırdığı direnç bölgesine yani yüz üç nokta altı ile yüz üç nokta dokuz arasına alır. Önümüzdeki süreçte yüz dörtlerin üzerine atarsa o zaman piyasa adına yine sıkıntılı bir dönem başlayabilir. Yani risklerin artacağı bir dönem olur arkadaşlar. Dolar endeksinde tekrar yüz dörtlerin üzerine atarsa ki o zaman tekrar yukarıdaki e, şu yüz beş bandına kadar, belki yüz beş nokta dokuzlara kadar tekrar deneyebilir arkadaşlar. Bu riski de e, fiyatlamalar olursa değerlendirebiliriz. Şu görüntüde piyasa adına çok olumsuz bir görüntü yok. Rahatlamış bir görüntü var. E, ama dediğim gibi bu kritik rakamları, özellikle yüz dört rakamını önümüzdeki süreçte çok e, kritik bir şekilde takip etmemiz gerekecek. Üzerine atıp günlük ve haftalık kapanışlar olursa o zaman riskli dönem piyasa için başlar. E, yani yüz dörtlerin altında e, kalıcılık, yani aşağı yukarı hareketler piyasa çok da önemli değil. Yani aşağı gelmiş yukarı gitmiş çok fazla önemli değil ama yüz dördün üzerine tekrar atarsa sıkıntılı olur arkadaşlar. Bunu böyle söyleyelim. Tabii F E D toplantısında neler çıkar bilemeyiz. F E D şahin olur, tekrar şahin olur, şahin e, söylemlerde bulunur. Daha fazla faiz artacağını söyler. O zaman piyasada zaten bir kırılım olur ama piyasanın özellikle şu son bir haftadır fiyatlamaları e, bir olumlu görüntü var. Umarım F E D bunu bozmaz. Defalarca daha önce bozmuştu zaten. Şimdi gelelim tahvil tarafına arkadaşlar. Tahvil tarafını e, değerlendirelim. Tahvil tarafı önemli. Neden önemli? Çünkü e, akıllı paranın nereye gittiğini bize, değil mi, söyleyen e, bir gösterge bu. Şimdi burada e, geçen haftalarda üç seksen sekiz ile üç seksen arasındaki bölgeye kadar e, tahvilde bir yükseliş olmuştu. E, dolar endeksinde de yukarı bir hareket olmuştu. Piyasanın nasıl, değil mi, bir korkuya e, kapıldığını, e, panik havasında olduğunu gözlemlemiştik. Şimdi oradan çok ciddi bir satış geldi ve tekrar aşağılara kadar <laughs> aşağıdaki günlükteki destek bölgesine kadar fiyat geldi arkadaşlar. Burası neresi? Daha önce fiyatı, değil mi, tutup gönderen bölgemiz. Yani üç kırk sekiz ile üç kırk arası bir destek bölgesi. Burada tahvil destek bulmuş görünüyor arkadaşlar. Zaten bizim söylediğimiz şuydu. İlerleyen süreçte, yani buralarda belki tekrar şu üç altmış altmış beş bantlarına kadar, üç altmış beşin üzerine atmaması lazım. Buralara kadar tepkiler normal. Bu bölgede yatay bir hareketten sonra eğer üç kırklar kırılırsa arkadaşlar bir tahvil rallisi başlar. Tahvil rallisinin başlaması demek, e, şöyle söyleyeyim, e, paranın akı, yani akıllı paranın riskli varlıklara gideceğini bize gösterir. Onun için arkadaşlar burada e, üç kırkların altında günlük ve haftalık kapanışlarda iki doksanlara kadar bir alan açılabilir. Yani bu hareket gerçekleşirse piyasa adına, yani özellikle endeksler tarafından çok güzel hareketler olabilir. Zaten ons, onslar tarafı e, oldukça iyi hareket yaptı. Onu ons analizinde zaten konuşacağız ama e, bu üç kırklar çok kritik bir rakam arkadaşlar. Haftalıkta da şöyle gösterelim. Haftalıkta Aslında kapanış fena değil. Yani şu fena değil ama bu üç kırk dokuzların altında bir kapanış gerekli demiş. E, şu özellikle mum gövde bıraktı yerine ama burada kapanış yapamadı. Bakın buraya tekrar geri gelmiş oldu. Şimdi bu üç kırklar kırıldığı zaman zaten şuradaki bir A B C hareketini de, değil mi? Şu A B C hareketini yapıp yani ben üç iki doksanlara kadar bu hareketin devamını beklerim ama dediğim gibi koşul öncelikli olarak şu üç kırk dokuzların altından net haftalık mum gövdesi bırakması lazım. üç kırkları da kırması lazım. Günlük ve haftalık olarak üzerine de eklemesi lazım. O zaman dediğimiz gibi iki doksanlara kadar hareket olur ve piyasa tarafında çok ciddi rahatlamalar olur. Özellikle de endeksler tarafında, onslar tarafında da zaten epey bir e, hareket gerçekleşti. E, ons tarafını ons analizinde konuşalım arkadaşlar. Evet, tahvil tarafı bu şekilde yorumluyorum. Destek bölgesindeyiz. Destek bölgesinden tepkiler alıyor. dört saatlik grafikte baktığımız zaman bunu daha net bir şekilde görüyoruz. Yani bu bandı hala koruyorlar arkadaşlar. Daha önce de burayı iki defa değil mi? İkili dip yapmış. Buradan gitmişti bakın. Hala koruyorlar. Bu tepki hareketi önümüzdeki hafta devam ederse tekrar üç altmış altmış dört bantlarına kadar devam edebilir. üç altmış beşleri kırmaması lazım arkadaşlar. üç altmış beşleri kırıyorsa tahvil tarafı, dolar endeksi de yüz dörtleri kırıyorsa o zaman piyasada tekrar riskli hava, riskli ortam başlamış demektir. Bakın bunu da e, dipnot olarak söyleyelim. E, koşulları dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Şimdi geldik V I X tarafına. V I X tarafında e, yani o kadar düşüş olmasına rağmen endeksler tarafında e, o tepkiyi, özellikle Nasdaq tarafında o tepkiyi göremedik. Şimdi e, üç on sekiz şey pardon on sekiz buçukların altına da sarktı V I X. A, bu şöyle isterseniz bulunduğu alanın ne olduğunu size bir gösterelim. Daha önce bu alan defalarca fiyatı göndermiş bir bölgeydi. Biraz geniş çizdim arkadaşlar bu alanı. Bakın üç yirmi iki pardon e, tahvile gidiyor rakamlar. yirmi ile on sekiz buçuk arası. Bakın burada daha önce bir hareket başlattıktan sonra çok ciddi bir dalga hareketi geldi. Bakın yukarı yönlü e, kaçlara kadar giden e, otuz dört ile otuz sekiz arasındaki bölgeye giden bir hareketi gerçekleşti. Sonra geri geldi. Aynı bölgeye bir daha buradan fırlattı. Üçüncü de, üçüncü de şu yirmi beşlere kadar olan bölge arkadaşlar. Buraya kadar geldikten sonra tekrar e, geriye geldi. Artık burayı dördüncü kez denemiş oldu. E, altında evet bir gün kapanışı almaya çalışıyor. Önümüzdeki hafta e, olumlu seyir devam ederse ki Nasdaq tarafında çok ciddi bir sıkışma var. S P X tarafında da aynı şekilde. Bu olumlu seyir devam ederse yani tahvil tarafında yükseliş gelmez. Dolar endeksi yatay gider. E, bu olumlu beklenti devam ederse bu bant e, altından sarkıp on altı ile on dört arasındaki şu nihai dip, yani nihai dip dediğimiz e, zaten Daha önce buraları defalarca, değil mi, destek bulduğu bölgeye kadar ne yapabilir? Geri çekilebilir ama şöyle çok geçmişe doğru gidersek bu dip bölgelerin bakın, değil mi? Ee, yakın olduğunu görüyoruz. Ama şuradaki gibi bakın şu bölgedeki gibi e, yatay yukarıya tepkiler verse de tekrar geri gelip, değil mi? Yani bir büyük dalga hareketi, yani şuradaki büyük dalga hareketleri gibi oluşumlar olmazsa, yani şu şekilde bir görüntü olursa o zaman bilin ki endeksler tarafında çok güzel hareketler, yani yukarı yönlü hareketler olacaktır demektir arkadaşlar. Yani şu bakın yukarı dalga hareketleri hep endeksler tarafında düzeltme yaptırmıştır buralardaki hareketlerde. Şu bölgeyi bakın dikkatli bir şekilde ne yapmamız lazım? Takip etmemiz gerekiyor. Ee, yani on sekiz buçuktan altında e, pazartesi kapalı zaten A B D ama salı günü falan yine burada kapanış gelir, yani altında kalırsa on altı ile on dört bandını test edebilir. Ama şöyle bir risk de var. Artık destek bantları, yani nihai destek bölgelerine de geldiği için buradan alacağı her tepki hareketi endekslerde düzeltme yaptıracaktır. Yani düzeltme, küçük düzeltme hareketleri olacaktır arkadaşlar. Bakın bunu buna dikkat etmek lazım. Ee, tekrar geri gelir. Buralardan tekrar yukarı hareketler yapar. Bu hareketlerin hepsi ne yapacaktır? Endeksler tarafında yukarı hareketlerde düzeltme aldıracaktır. Ona dikkat etmek lazım. Şu an V I X tarafındaki görüntü olumlu ama dediğim gibi e, bu riski de dikkate alalım. Yani e, desteğe gelmesi, değil mi? Desteğe gelmesi tamam görüntü olumlu ama desteğe gelmesi bir risktir bizim için. Yani dirence geldi, dirençten dönme potansiyeli yüksek yerlerde mesela bu daha e, nasıl diyeyim, daha olumlu yorumlamak gerekir. Çünkü mesela şurada dirençten dönmesi, değil mi? Şuradaki dirençten dönmesi ya da ne bileyim şu yukarıdaki bölgeden dirençlerden dönmesi, değil mi? Piyasa adına daha olumludur. Tamam, şu görüntü V I X'in düş-, düşük rakamlarda olması piyasa için olumludur arkadaşlar. Yani volatilitenin az olduğunu gösterir, bir korku havasının oluşmadığını gösterir ama buralarda bu destek bölgelerinden alacağı tepkiler de e, düzeltme hareketleri yaptıracaktır. Onu da dikkatle takip etmek lazım. Peki on sekiz buçuk altında kapanış alamaz. Tekrar e, salı günü, özellikle salı günü yukarı atarsa arkadaşlar, yani şu band bizim takip edeceğimiz nokta zaten yirmi bir yetmiş ile yirmi iki elli arası e, bir pivotal bölge oldu artık. yirmi iki ellinin üzerine atarsa piyasa için riskler başlar. yirmi bir yetmiş altında kaldığı sürece riskler yoktur. yirmi iki elli üzerindeki hareketlerin arkadaşlar e, yirmi beş pardon şu yirmi altı, yirmi beş elli ile yirmi altı buçuk arasına kadar evrilme riski vardır. Bakın bu her zaman e, gözümüzün önünde olsun. Ama arada tabii kırması gereken yirmi üç doksan var. Burası defalarca bakın çalıştı. Buradan fiyatı gönderdiler. E, bu riskleri de dikkat edelim. yirmi iki buçuk üzerinde V I X tarafında hareketler ise piyasa için risklerin başladığını gösterir. O zaman şu özetlemek gerekirse dolar endeksi yüz dört üzerinde, tahvil tarafı üç altmış beş üzerinde, V I X de yirmi iki elli üzerindeki hareketlerinde piyasa için risklerin başladığı, değil mi? Riskli ortamların oluştuğu, e, bir süreçtir olarak da ne yapabiliriz? Özetleyebiliriz. Evet, VİX analizimiz de bu şekilde arkadaşlar. E, bir diğer videomuzda A B D endekslerini ve D A X'ı değerlendireceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.